Milli Eğitim Müdürlüğümüzün toplam otuz altı projesi var. Bu projelerin toplam bedeli kırk dokuz milyon yedi yüz otuz yedi bin yedi yüz elli beş T L. Bu projelerimiz içerisinde devam eden, inşaatı başlayan okullarımız var. İşte e, il merkezinden başlayacak olursak, il merkezinde kız, e, pardon, Sağlık Meslek e, Lisesi e, ve Kapalı Spor Salonu inşaatımız var. İmam Hatip Ortaokulu inşaatımız var. Kavaklı'da temel eğitime bağlı ilkokul, ortaokul inşaatlarımız var. Başladılar bu inşaatların hepsi, devam ediyorlar. Ee, Babaeski'de yurdumuz var, bitti, teslim aldık. Tefrişi için çalışmalarımız devam ediyor. Ee, Bakanlığımız ödenek de gönderdi. İhale aşamasındayız.